Merhaba sevgili gençler. Bayram öncesinde sizlere bir bayram şekeri hediye etmek istedim. O yüzden Bilgi Sarmal Yayınları'nın bir T Y T denemesini sizle paylaşmak istiyorum. Hadi hep birlikte bu denemede neler sorulmuş bunları anlamaya çalışalım. İlk sorumuz, M I T araştırmacıları dünyanın en hafif ve en güçlü malzemesini elde etti diye bir paragraf başlıyor. Görselde verilen haberde bahsedilen malzemenin hafif ve güçlü olmasının fizik biliminde karşılıkları hangi şıkta doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar, güçlü olmak dayanıklılık içeren bir kavramdır. Güçlü olmak için dayanıklılığı arayacağız. Dayanıklılık Bursa'da ve gördüğünüz gibi Edirne'de var. Şimdi malzemenin, malzemenin arkadaşlar hafif olması demek, yani öz kütlesinin aslında küçük olması anlamına gelir. Dolayısıyla arayacağımız diğer hafiflik kavramı da öz kütlesinin küçük olması. Yani dolayısıyla B seçeneği aradığımız yanıt olacak arkadaşlar. Güzel soruydu. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Arkadaşlar, konum zaman grafiği verilen bir hareketli için aşağıdakilerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi hatırlarsanız konum zaman grafiği bize hızı veriyordu. Konum zaman grafiğinin eğiminden yararlanarak ne kadar yer değiştirdiğimizi ve hızımızın ne olacağını rahatlıkla buluyorduk. O zaman arkadaşlar şuraya yazayım. sıfır T zaman aralığında hız dediğimiz şey yer değiştirmemiz x bölü t. T iki T zaman aralığında hızımıza bakalım şimdi. Hız dediğimiz şey yer değiştirmemiz, gördüğünüz gibi x'ten üç x'e çıkmış, iki x yer değiştirmiş t sürede. O zaman ben bunun hızına v diyecek olursam bunun da hızı iki v olacaktır. A seçeneğine bakalım. sıfır T ve T iki T aralığında aldığı yollar eşittir. Aksine birisi x, birisi iki x yol aldı. sıfır T arasında kinetik enerjisi T iki T aralığındakinin yarısıdır. Arkadaşlar kinetik enerji hızın karesiyle orantılı olduğu için buna eğer E diyecek olursam bu dört E olur. Yani yarısı değil dörtte biri kadar. Bu da yanlış oldu. sıfır T arasındaki ivmesi T iki T arasındakinin yarısıdır. Arkadaşlar ikisinde de sabit hızla gidiyor. Sabit hızla gittiğimiz zaman hatırlarsanız ne oluyordu? Arkadaşlar doğru şeklinde bir konum zaman grafiği elde ediyorduk. O zaman burada bu da yanlış olacaktır. Çünkü her ikisi de sabit hızla giden bir grafik. D'ye bakalım arkadaşlar. sıfır T aralığındaki hızı T iki T aralığındakinin yarısı kadardır. Evet. En baştan beri aradığım şey buydu. Araç dikkat ederseniz sıfırdan x'e, x'ten iki x, üç x'e doğru devam etmiş. O zaman hiçbir zaman da yön değiştirmemiştir. Yani cevabımız E seçeneği olacak.
Kaldırma kuvveti yine bizim T Y T sınavında karşımıza oldukça çok çıkan bir soru tarzı arkadaşlar. Özümsemeniz gereken, cebinizde olması gereken bir konu. Bakalım K L cisimlerinin sıvı içindeki, K L M cisimlerinin sıvı içindeki denge durumları şekilde gibi verilmiştir. K ve L cisimlerinin kütleleri, L ve M'nin de hacimleri eşitmiş. Şimdi şöyle bir şey yapalım. K ve L'nin kütleleri dolayısıyla ağırlıkları eşit. L ve M'nin de hacimleri eşit. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Arkadaşlar K ve L cisimlerine etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir. Evet. Çünkü bu yüzen cisim olduğuna göre yüzen cisimlerde kaldırma kuvveti cismin ağırlığı kadardır. Askıda cisimlerde kaldırma kuvveti cismin ağırlığı kadardır. Dolayısıyla bir doğru olacak. L ve M cisimlerine etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir diyor. Arkadaşlar batan hacimler eşit olduğuna göre hem L'ye hem de M'ye uygulanan kaldırma kuvvetleri de eşittir. Kabı sadece M cismi ağırlaştırmıştır diyor. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz sıvı taşma işi yok. Eğer gerçekten bu bir taşırma kabı olsaydı ve buradan sıvı taşmış olsaydı sadece M cismi kabı ağırlaştırırdı. Ama burada üç tane cisim de sıvının içerisinde olduğu için ve sıvı taşmadığı için sadece M ile değil üçü tarafından kabımız ağırlaşır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Zeynep fizik öğretmeninin verdiği ısı transferi ödemi, ödevi ile ilgili bir deney düzeni yapmış arkadaşlar. Kapalı bir kabın iki ucuna delik açarak içine bir mum yakıyor. Sol taraftan sıcak hava çıkışı gözlemlemeye başlıyormuş. Sağ taraftan soğuk hava giriyor, ısınıyor, ısınan hava yükselir arkadaşlar ve yukarıya doğru çıkar. Buna göre Zeynep bu deneyden hangilerini sonuç olarak çıkarabilir diye soruyor arkadaşlar. Yani ne yapacağız? Paragrafın içerisinde ya da deneyin içerisinde kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Diyor ki bir de ısı gazlarda konveksiyon yoluyla yayılır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar konveksiyondan dolayı zaten gaz yükseliyor. Bunu bulabilirim. iki. Isınan hava öz kütlesi azaldığı için yükselmiştir diyor. Yükselir diyor. Evet. D eşittir M bölü V. Hacmin artması öz kütleyi azaltacak ve bizim cisim yükselecektir arkadaşlar. iki de doğru oldu. Isı gazlarda iletim yoluyla yayılır. İletim yolu gazlarda ı-ı. O yüzden bunu çıkaramam. Cevap da D seçeneği olacak arkadaşlar.
Evet, elektrik devresi ile ilgili bir soru. K L M lambalarının potansiyel farkları ve güçleri şekilde yazıldığı gibidir demiş. Üreticinin de iç direnci önemsiz olduğuna göre arkadaşlar hangileri doğrudur? bir. Üreticinin potansiyel farkı kırk volttur. Lütfen dikkat edin. Burası on volt. Paralel olduğu için burası da on volt. O zaman toplamda burası on volt. yirmi volt da buna düştüğüne göre toplamda ne olacak? otuz volt olacak. Yani bu arkadaş olmadı. Aa, hemen üçe bakın arkadaşlar. Üreticinin potansiyel farkı otuz volttur diyor. Evet, işte bu doğru. Şimdi üreticinin gücü yüz watt'tır diyor. Arkadaşlar dikkat ederseniz seksen watt burada güç açığa çıkmış. L'de yirmi watt açığa çıkmış. M'de de yirmi watt açığa çıkmış. O zaman toplamda yüz yirmi watt arkadaşlar güç açığa çıkmış. O zaman üreticinin gücü yüz watt değil yüz yirmi watt'tır. Dolayısıyla yalnız üçte aradığımız yanıt olacak arkadaşlar. Bu soruda da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir su dalgasının K bölgesinden L bölgesine geçişini bize vermiş. Şimdi dalgalar K bölgesinde oluşturuluyor ve L bölgesine geçiyor. Arkadaşlar hemen şu aradaki dalgayı bir çizeyim. Bakın K ve L'nin derinliği aynı olsaydı dümdüz K'dan gelen dalgalar dümdüz gelirdi. Ama dikkat ederseniz ne yapmış? L'ye giren kısmı geride kalmış. Yani gecikmiş. Geride kalmış yani gecikmiş. Arkadaşlar su dalgalarını hatırlayacak olursanız su dalgalarında derinliğin azalmış olması su dalgasının hızını yavaşlatacaktır. Derinliğin azalmış olması su dalgasını yavaşlatacak. O zaman burada su dalgası yavaş, burada ona göre daha hızlı hareket ediyor. O zaman hızlı olan yerde su dalgası demek ki derin yerde hareket ediyor. Yavaş olan yerde ise sığ olduğunu söyleyebilirim. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş. K bölgesindeki su derinliği L bölgesindeki su derinliğinden fazladır. Evet, zaten bahsettiğimiz şey de buydu arkadaşlar. bir, evet. K ve L bölgelerindeki su dalgaların periyotları eşittir. Arkadaşlar frekans ve periyot sadece ve sadece kaynağa bağlıdır. Siz kaynakla uğraştığınız zaman sadece ne yapar? Bizim su dalgasının üretim periyodu ve frekansı değişir. O zaman iki ne yapacak? Doğru olacak. Aynı kaynak çünkü. üçe bakalım. K bölgesinde dalga boyu L bölgesinde dalga boyundan daha küçüktür diyor. Aksine derin olan yerde dalga boyu çok büyüktür arkadaşlar. O yüzden de cevabımız ne olacak? Yine D seçeneği olacak.
Arkadaşlar, şekilde verilen yolun O noktasından E kinetik enerjisiyle harekete geçen M kütleli cismin K'da kinetik enerjisi E K ve L'de kinetik enerjisi E L oluyor diyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre cismin O'daki E kinetik enerjisi sabit tutularak M kütlesi azaltılırsa E K ve E L nasıl değişir diye soruyor. Şöyle bir modelleme yapalım arkadaşlar. Burası H olsun. Burası H olsun. Şu kısımsa iki H olsun. Şimdi burada bizim cismin potansiyel enerjisi M G H'tı. Şu an şöyle bir şey yapalım istiyorsanız. Buraya ben kafadan üç M G H diyeyim. Yani E kinetik enerjimiz üç M G H olsun. Şu an toplamda dört M G H enerjimiz vardı arkadaşlar. dört M G H enerjimiz var. O zaman buradaki kinetik enerjimiz dört M G H. Buradaki potansiyel iki M G H. Buradaki kinetik de yine iki M G H olacaktır. Tamam. Şimdi E sabit kalmak şartıyla ben kütleyi azaltayım. Ne olsun kütle? sıfır nokta beş M olsun. Yani sıfır nokta beş M G H oldu. O zaman bizim toplam enerjimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne kadar oldu? üç M G H buradaydı. sıfır nokta beş M G H'da potansiyelimiz üç buçuk. Yani dört M G H'tan üç buçuk M G H'a inmiş olduk. Dolayısıyla E K'mız ne oldu? Azaldı. Şimdi lütfen buraya dikkat edin arkadaşlar. Bizim kütlenin yarıya inmesi o zaman potansiyel enerjimizi de yarıya indirmez mi? Yani artık bu noktadaki potansiyeli iki M G H değil M G H olarak alabiliriz. Toplam enerjimiz artık üç M G H değil miydi? bir M G H buradaysa o zaman iki buçuk M G H da arkadaşlar burada olacak. Çünkü o orantıyı sağlamamız lazım. İlginç bir şekilde L'de kinetik enerjimiz arkadaşlar artış gösteriyor. O yüzden de cevabımız A seçeneği olacak. Gördüğünüz gibi sorumuz çok sert bir soruydu. Enerjiyle ilgili çıkabilecek en sert sorulardan bir tanesiydi. Lütfen arkadaşlar sizler de işi şansa bırakmayın. Matematiksel modelleme yaparak her zaman doğruya rahatlıkla ulaşabilirsiniz.